Merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlar. Evet, bu hafta sizlerle aşk hayatımda neler olacak açılım yapacağız. Ama öncelikle tabii ki bu açılımın e, içindeki içeriklerimiz, birisi ilişkim devam ediyor, birisi ise ilişkim bitti. Açılımı iki yorum alacaksınız sevgili Akrep Burçları. Öncelikle kartlarınızı seçelim ve yorumumuza başlayalım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili Akrep Burçları, bu hafta nasıl başlıyoruz? Bu haftayı biraz gergin başlayabiliriz. Geçmiş konuları konuşuyor ya da geçmiş konuları düşünüyor olabiliriz. Ve burada bir e, uzlaşma yoluna gidebilirsiniz. Ve buradaki uzlaşmanızdaki sebep sizin dediklerinizin olması için biraz baskın bir enerjiniz bu hafta içerisinde olabilir. Partneriniz ise baktığım zaman partnerinizin bu hafta içerisinde e, daha e, kendinden emin, daha e, söylenebilir, sizin sözlerinize e, gayet net bir şekilde anlayabilir bir haftadan geçeceksiniz. Yalnız partnerinize baktığım zaman biraz daha böyle e, kendi halinde, kendi e, alanında, kendisiyle ilgilenen, kendisiyle uğraşan bir partneriniz var. Biraz daha onun e, düşündüğü bir süreçten geçiyoruz ama bu ilişkinin gidişatıyla ilgili gerçekten bir anlam yüklemeye başlamış. Yani farkında her şeyin aslında, bu ilişkinin gidişatında güzel şeyler olacağının da farkında. Yalnız bu hafta biraz enerjisinde öfkeli olabilir. Çok üstüne gitmemeye çalışın bu hafta. Sizin ise şöyle baktığım zaman sizin tabii ki duygusallığınız bu hafta daha çok ön planda olacak. Ondan dolayı hani benim dediklerim olsun mesajını bu yüzden alıyor olabiliriz. Sizin bir karar verme aşamasındasınız. Ve bu verdiğiniz kararın işte ileriye dönük bir karar olması gerekiyor. İşte benim nasıl davranmam gerektiğini bilmiyorum. Onu neden bu kadar böyle e, tavır ve hareketleri bana karşı öfkeli diyebileceğiniz bir süreçte bundan dolayı bir sorgulama yapabilirsiniz. Bir karar aşaması ve niye böyleyiz biz? Aslında o biraz daha sessizliğe çekilip bu ilişkinin içerisinde anlamaya çalıştığı, bunun farkına vardığı, seni hissetmeye başladığı bir dönem. Hatta ve hatta rüyalarına dahi giriyor olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Seni rüyamda gördüm diye de gelebilir. Bir haber gelecek bu ilişkinizle ilgili ve bu haber sizi harekete geçirecek ve çok güzel bir haber olacak. Sadece biraz daha burada yaptığınız sorgulamalarda keskin mesajlar değil. Siz zaten yaptığınız sorgulama tamamen duygusal anlamda bir sorgulamanız var. O ise hareket enerjisinde, bundan dolayı bir harekette E, işte nasıl söyleyeyim burayı sana? Düşüyor, düşünüyorum ve ne olacağını bilmiyorum. İşte düşünüyorum, ben bir şeyler yapmayı planlıyorum. Bir annesiyle ilgili bir konuşma bu hafta içerisinde sizinle ilgili bir yapabilir ve bununla ilgili bir harekete geçebilir. Merak etme. Sizin istediğiniz şey hani bu ilişkinin e, bu hafta içerisinde biraz daha duygusal anlamda beklentileriniz olabilir. Beklediğiniz doğrultuda kişiden e, çok da böyle duygusal bir mesaj alamayabilirsiniz ama onun da bunun farkında olduğunu bilmeniz gerekli. Alacağınız haber sizi çok da mutlu edecek. Evet, ayrılmış olanlar için e, akrep burçları e, şu anda aranızda bir tatsızlık söz konusu, bir ayrılık, bir uzaklaşma ama böyle sanki yeni yeni ayrılmış gibi de olabilirsiniz ya da ayrılık enerjisini hala taşıyorsunuz. Buradaki dişil enerjinin e, bu ilişkiyi yönetmesiyle alakalı daha böyle güçlü, baskın bir enerjinin burada olduğundan kaynaklı bir durum var. Sizin ise partnerinize karşı bir adım atmak ama böyle bir hayal dünyasında yaşıyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hani ben arasam mı, o mu arayacak, nasıl olacak, biz barışsak mı? Ama böyle bir gelgitler yaşıyorsunuz ama sizin bir artık bir karar verip bu ilişkide kalıp kalmamakla ilgili, bekleyip beklememekle ilgili bir karar almak durumunda kalacaksınız. Bu hafta sizi bir sorgulama bekliyor. Çünkü kafanızı karıştırabilecek durumlar olabilir. Neden? Çünkü partnerinizin size şöyle bir harekete geçmesi, bir adım atması, bir mesaj atması böyle bir kafanızı karıştırabilir ama bir araya gene bir soğukluk koyacak. Bunlara bir dikkat edin. Yani alacağınız haber bununla ilgili kafanızı karıştıran bir haber olabilir. Çok da böyle hani elle tutulur ya evet tamam e, kesinlikle bana döndü biz tekrar barışacağız gibi değil de senin bu aralar e, ona karşı hissettiğin o sorgulamalarını, o mesajın çok güçlü gidiyor o tarafa. Yani onu hissediyorsun, o hissettiğini o da anlıyor. Dediğim gibi burada bir konuşma, bir mesajlaşma bu hafta yaşayabilirsiniz. Yaşadığınız bu konuşmadan sonra bir hareketlerde, eyleminde biraz e, sorgulama yapmayın daha doğrusu. Sorgulama yaptığınızda tekrar öfkelenip tekrar hayatınızdan çıkabilir. Bunlara dikkat edin sevgili arkadaşlar. Peki gidelim bir görelim sevgili akrep burçları. İlişkimde devamlılık gösteriyorum. İlişkimde bitti diyen partneriniz ne diyor size? İlişkimde devamlılık gösteriyorsun ve bitmiş olan ilişkin için söylüyorsun. Hadi bakalım. Sevgi emekse ben bu yolda her an seninleyim. Mevcut koşullar beni yok etmek için uğraşırken ben senin için yaşamayı ve savaşmayı seçiyorum. Çok güzel çıktı. Zaten bir uğraşma var bu ilişkisi devam edenler için. Çok güzel bir gelişme olacağını söylemiştik.
Oyaladığın her şeyi bırakıp bana geleceğini biliyorum. Bundandır seni özgürlüğüne baş başa bırakmam. Oo, burada sert geldi dişiller. Dişiller burada, yani bunu düşünen e, dişillerin e, kendi halindeler. Evet, kendi halindelik, o e, sessizlik söz konusu demiştik ya arkadaşlar, biraz kendi halinde olacak diye. Yani siz bunu zaten farkındasınız. Bu yüzden zaten bir sorgulamanız var. Ne olacak, ne gidecek, bir karar aşamasına gelecek miyiz dediğiniz o hafta. Bu hafta. Şimdi ne diyor? Senden çocuğum olsun istiyorum diyen, hani gelecek dedik ya arkadaşlar, bir görüşme istiyor. Hani ciddi konular konuşulabilir, anne olabilir, anneyle konuşulmuş olabilir. Hani böyle bir durum var. Sizin sorgulamada yaptığınız o zaman net bu. Benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterme ihtimali beni mahvediyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum. Bu da sizsiniz sevgili arkadaşlar. Şu görüntüye bir bakar mısınız? Oo, muazzam. Evet, burada bir aile kurmak, yuva kurmak, yuvayı pekiştirmek, birlikteliği pekiştirmek adına ciddi bir konuşma var sevgili arkadaşlar. Bunların ilişkisi yani bitmiş bir ilişki gibi gözükse de bu ilişki çok da böyle bitmiş gibi değil. Hala kendi enerjisini koruyor çünkü frekanslarınız var. Çünkü burada diyor ki güçlü bir enerji gönderiyorsun sen oraya. Mesajını orası da ya rüyalarıyla alıyor ya kendisi hissederek alıyor ama bir şekilde alıyor burada sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi gidelim bir bakalım. Şimdi burada odaklanacaksınız. Bu hangi desteği istediğinize dair size burada bir mesaj verilecek sevgili arkadaşlar. O mesajı ister hepsine dinleyin, isterseniz bir tanesine odaklanın. Size bırakıyorum. Burada odaklanamıyorum diyenler durdurabilirler. Aa, aşk ve dua birincisinde. Evet, aşk hayatında dua et, aşk hayatın iyileşecek dedi sevgili arkadaşlar. Mükemmel çıktı. Size dua kapılarını, mesajları bu. Dua etmeniz gerekiyor ya da ettiğiniz duaların kabulü aşk hayatınız tekrar yeniden düzelecek dedi. İkinciyi alalım. Evet, kendine değer ver, sakın harekete geçme dedi. Sessiz kal diye sana bir mesaj verdi. Evet, üçüncüyü alalım. Oo, diyor ki dileğin gerçekleşecek. Sadece mutlu kal, coşkuyla atlayacaksın. Her şekilde önüne gelen engeller aşılacak ve dileğin gerçekleşecek dedi. Niyetinizdeki neyse sevgili arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.